Ben de denemek istiyorum.
Bizim yöntemlerimizle normal.
Yok, ben de olabilir mi?
Olabilir tabii hocam.
Üç haneli on tane yolla.
İki saniyede olabilir Acun Bey, ister misiniz?
Yok hayır, bir saniye.
Bir saniye peki.
Bir saniye rica edeyim. beş bin yüz on iki.
Beş bin yüz elli üç.
Ama bravo. Güzel.
Abi iddiaya girebiliriz.
Sen yeteneksiz size katılacağım diye işi bıraktıysan ben de programı bırakacağım.
Patronumun numarasını vereyim, arayın.
Tamam ver. Alo.
Alo. Efendim.
Aydın.
Efendim buyurun.
Acun ben, Acun Ilıcalı, nasılsın? Bur- burada işten ayrıldım falan filan dedi de. Tabii ki inanmamıştım. Senin gibi başarılı bir iş adamı böyle değerleri kaybetmemeli. Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Size yanlış bilgi vermişler. Biraz kulağına çekin onları.
Ya zaten baştan aşağı yanlış.
Riske atmıyorum işi. Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Bu soruya mı?
Evet. Ah Acun Bey.
Ben sana bir teklifte bulayım mı?
Tamam, bulunun.
Hakikaten dostça.
Gerçekten bulunun.
Sen devam etme.
Niyeymiş?
Benim tavsiyem o. Tam yanacak havam var. De benim de kusura bakma, burada şöyle bir durum var. İnsanlar sana hiçbir şey söylemesin. Ondan sonra en ufak bir şekilde mizah yapıldığı zaman Turabi delirsin. Sonra o, o on para etmez, o beş para etmez, o adam değil, o insan değil.
Kendisi de aynısını söylesin abi.
Buradan döndürebilir misin?
Döndürebilirim.
Hayır, kaçırdın.
Ben Murat'ı
Eğer buradan döndürürsen gerçek anlamda söylüyorum, seni sırtıma alıp taşıyacağım. Mesela Hadise içinde geçenlerde okudum internette. Evet, çirkin bir iddia var. Yok beş yıldır O Ses Türkiye'yi kazanamıyormuş.
Acun Bey, sizden hayatınızda önemli olan iki basamaklı bir sayı istiyorum.
Kaç çocuğun varsa...
Sizin için önemli. Benim için on üçtür çünkü doğum günüm on üç Mart'tı. Sizin için?
İyi, yirmi dokuz olsun benim.
Bir zarfla geldim buraya.
Görüyorum.
Şöyle zarfımı açıyorum. Zarfımı açınca buraya ben bir tahmin yazdım. Sahneye çıkmadan hemen önce. Onu size göstermek istiyorum. yirmi dokuz.
Bir itirazım var. Benim doğum günüm o diyorsun. Bana pas atıyorsun. Zorla doğum günümü söylettin.
Abi bir dakika, ben de sana başka bir şey söyledim. Sen onu tercih ettin. Kusura bakma.
Yine bir şey söyleyecek ya.
Hülya, üzülerek, üzülerek seni bozmak zorundayım.
Of.
Yanlış anlama.
Ay, hiç yapmazsın ya.
Evet, bu sefer yapacağım. Kardeşim sen kaç haneli sayı dedin?
İki basamaklı.
Sen ne dedin?
Ha, iki basamak olduğunu duymadım. Acun. Yüzmeden anlarım ve seni geçtim. Ona getirmek istiyorsan lafı.
Tamam. Ta, evet ona getirmek istiyorum. Getirdim görüntüyü.
Tamam.
Görüntüyü getirdim. Burada herkese rezil olacaksın şimdi. Hazır mısın?
Yok ya.
Evet. Evet.
Ama önce izah edeceğim ne olduğunu.
Evet tamam. Haklı bir galibiyet, inancın zaferi, hiç üzmedim, yüzüşüm diyene dersini verdim, en büyük benim.
Bu benim kendi şahsi
E o zaman ne konuşursun? Yok gitmesi gereken insanlar var.
Yasin, Yasin.
konuşabilirim galiba, değil mi?
Ee, sunucu benim, sen farkındasın değil mi?
Bana şu an.
Yok, hissediyorum kıracağım. Bak söyleyeyim sana. Ben hissederim.
Dört parça, dört, dört.
Dedi. Ne olursun dedi. Yani ihtiyacım var dedi. Ben de kıramadım.
Direkt konuşacağım seninle.
Evet. Buyurun.
Arkadaş da öyle bir şey demiş olsa bile. Şimdi mesela bütün Türkiye'nin önünde onu niye söylüyorsun?
Abi yayına
Yani senden, senden bir ricada bulunmuş. Ha, bu, bu, neyi söyledin?
sorunca söyledim ben de.
Ne demek sadece?
Rica mı etti diye sormadı ki, grup nasıl oluştu diyeceksin. Arkadaş da katılmak istedi diyeceksin, o kadar.
Tamam.
Bitti. Biraz yalvardı denir mesela, rica etti denir mi?
Ya.
Allah rızası için denir mi?
<laughs>
Bir sefere.
Sürpriz olsun. Nasıl böyle ilk defa gördüğünüze göre sürpriz olsun.
Sürpriz yapacağız yani size.
Biz size şimdi bir sürpriz yapacağız, bekleyin. Bir dakika.
İtiraz ediyorum.
İtirazım var. İtirazım var. Sen yönlendirdin.
<laughs> Zaten Acun Bey, mentalizm zihin yönlendirmedir.
Peki.